Onlarca ton yükün altında bizlere sesini duyurmaya çalışan insanların sesini duymaya çalışıyoruz. Sesini duyduklarımızla onlara ses olmaya çalışıyoruz. Özellikle hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinde yaptığımız işin ehemmiyeti, kıymeti tartışmasız. Hastane içerisindeki hocalarımız da 6 Şubat depremlerinde hastane öncesinde bizlerle birlikte o enkaz altındaki vatandaşlarımızın sesini duyup onlara müdahale etme gayreti içerisindeydi. Maden işçileri, eli kazma kürek tutan bütün vatandaşlarımız ve profesyoneller hep birlikte hayat kurtarma gayesiyle oradaydık. Orada olduğumuz süre içerisinde bu kadar emekle kurtarılan canlara, hayatlara ne kadar güvenli bir dokunuş sergileyebiliriz? Bu bizim için çok önemli. Çünkü yapacağımız işlem dokunacağımız hayatların geleceğini belirleyecek. 99 depreminden sonra ki hafızalarımızda tazeliğini korumakta ve her yıl paylaşımlar yaparak en azından aklımızda diri tutmaya çalıştığımız bir felaketti bizim için. 17 binin üzerinde insanımızı kaybettiğimiz bir felaketti. Sonrasında 2003'te Bingöl'de, 2011'de Van'da, yine 2020'de Elazığ ve İzmir'de ve son olarak da 6 Şubat'ta 11 ilimizi etkileyen büyük bir felaket yaşadık. Tabi aralarda irili ufaklı birçok depremle karşılaştık. Bölgemiz itibariyle zaten bir deprem bölgesiyiz. Bu depremlerden neler öğrendik, nasıl bir ders çıkardık? Bunları hepimiz 6 Şubat depreminde aslında gözlemledik. Çünkü ilerleyen slaytımıza geleceğiz. Renal felaket olarak karşımıza çıkan ve literatüre giren 17 Ağustos depreminden daha büyük yıkıma sebep olan 6 Şubat depremlerinde daha az sorun yaşadık bu konuda. Depremde ne vardı? Hep kulağımıza aşina olan sesimi duyan var mı? Enkaz altından verdiğimiz sese bir karşılık arıyoruz. Bu sesi beklerken olay mahallinde 6 Şubat'ta Kayseri ekibimiz ilk saatlerde olay yerindeydi. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çantalarımız, ekipmanlarımızla ilk ulaştığımız kişiye müdahale etme gayreti içerisindeyiz. Maalesef ulaştığımız herkes çok şanslı olamıyor. Yani sesimizi duyamıyor ve bize ses veremiyor. Bu görseldeki babayı ve çocuğunu hatırlıyorsunuz. Geçenlerde yine haberlerde karşımıza çıktı. Depremlerde travmanın etkisiyle arkadaşlar ilk ölümler, yani %80'i, ölümlerin %80'i ilk o ağır enkazın, yıkıntının altında kalarak büyük travmalar neticesinde gerçekleşiyor. Bu ölümlerden sonra en çok ölüme sebep olan şey crush sendromu.
O beton kirişleri tutma gücümüz olmadığına göre o anda bir sağlık profesyoneli olarak o enkazdan, o ağırlıktan koruyamadığımıza göre en azından crush sendromundan vatandaşlarımızı, insanlarımızı korumamız gerektiğini düşünüyoruz. Crush sendromu dediğimiz olay, evet, depremle özdeşleşmiş bir durum ama elektrik çarpmasından trafik kazalarına kadar birçok büyük travmalarda karşımıza çıkan bir tablodur. Ne oluyor bu tabloda? Travmanın yol açtığı rabdomiyoliz sonucunda ortaya çıkan medikal, cerrahi pek çok komplikasyona zemin hazırlayan ve depremlerde direkt travmalardan sonra ikinci ölüm sebebi olan crush sendromumuz sistemik bir tablodur ve buna yaklaşımımız çok önemlidir. Hafif kas travması olan vatandaşlarımız da crush sendromu yönünden değerlendirmek durumundayız. Uzun süreli baskı, yaralanma ve dokuların sıkışması, yine kas hasarı, kaslar sıkıştıkları zaman kas hücrelerinde toksik maddeler salınıyor. Birçok işte laktik asit gibi, kreatin gibi maddeler var ama burada en çok ilgimizi çeken miyoglobin ve potasyum olarak karşılaşıyoruz. Kan akışındaki değişiklikler, kan damarlarının sıkışması nedeniyle distale doğru bir kan akışı bozukluğu oluşuyor ve oradaki hücreler beslenemediği için doku nekrozuyla karşı karşıya kalıyoruz. Yine böbrekler üzerinde olumsuz etkileri var. Çünkü miyoglobin ve toksik maddeler böbreklere zarar veriyor. Bunlar atılımı içinde bir dolaşım sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Kompartman sendromu bizim gözle görüp olay yerinde tespit edebileceğimiz, herhangi bir ekipman kullanmadan tespit edebileceğimiz lokal bir bulgu olmasının yanında yine hipotansiyon, şok, kalp yetmezliği, solunum yetmezliği, akut böbrek yetmezliği gibi sistemik bulgular da karşımıza çıkıyor. İskelet kaslarının yani çizgili kasların çeşitli nedenlerle yıkıma uğraması sonucu yapı ürünlerinin kana karışmasına biz rabdomiyoliz diyoruz arkadaşlar. Aralarında miyoglobinin de bulunduğu bu maddeler böbrekler tarafından süzüldükten sonra vücuttan uzaklaştırılıyor. Ama böbrek dokusuna da çeşitli zararlar veriyor. Rabdomiyoliz doğru bir şekilde tedavi edilmediğinde kalıcı böbrek hasarlarına sebep olabilir. Yani enkazdan kurtarılan vatandaşlarımız daha sonra böbrek yetmezliği sorunlarıyla karşılaşabiliyor. Yine rabdomiyolizin en sık karşılaşılan klinik tablolarından bir tanesi de kompartman sendromudur. O kadar baskının altında uzun süre kaldığımızda dokularda, çizgili kaslarda oluşan hasarlardan kaynaklanıyor. Çizgili kaslar fasyaların oluşturduğu kompartman içerisinde bulunuyor. Burada zaten bir basınç var 0 ile 15 mm civa miktarında. Fakat bu hasar sonrası bu basıncın 30 mm civarı üzerine çıkması durumunda ne yapıyor? Bir tablo gelişiyor. Kompartman sendromu dediğimiz tablo. O basıncın artması nedeniyle ileri tarafa oksijen sevkiyatı bozuluyor arkadaşlar.
Ne görüyoruz burada? Morarma, şişlik, yine sertlik, kuvvetsizlik, nabızlarda zayıflama, kapiller geri dolaşım süresinde artış, miyalji gibi tablolar görülür. Hastane öncesinde ve hastanede bu işlemin tedavisi fasyotomi olarak karşımıza çıkar literatürde. Ama alanda, enkaz bölgesinde fasyotomi açmak da gerçekten zor bir süreçtir. Çeşitli yasal yetkilere ihtiyaç duyduğumuz bir süreçtir. Sepsis gibi riskleri artıran bir süreçtir. O yüzden rutin olarak yapabileceğimiz bir işlem değil. Özellikle paramedikler için böyle cerrahi eğitimi olan hekimlerimiz, uzmanlarımız bu konuda karar vererek daha net uygulamalar yapabilirler. Enkazdan kurtulmuş, değil mi? Olay mahalline gittiğimizde, deprem bölgesine gittiğimizde enkazdan kendisi çıkmış ve yürüyebilen vatandaşlarla karşılaştık. Bu bizde crush sendromunu ekarte edecek bir durum değildir. Vakaların yine değerlendirilmesi gerekir. Bazen şu da oluyor, karşılaştığımız bir sevk vakası vardı Hatay bölgesinde. Depremin 7. veya 8. günü engelli bir kardeşimiz 15-16 yaşlarında babasıyla birlikte aldık. Sahra Hastanesi'ne sevkini sağlıyoruz. Neden bu kadar bekledi? İlk gün enkazdan çıkartıyor. Neden bu kadar beklediğini sorduğumuzda diğer çocukların enkazdan çıkmasını ve onların defin işlemlerini yapması gerektiğini, o yüzden ancak buna sıra geldiğini belirtiyordu. Yani gözden kaçabilecek vakalar da olabilir arkadaşlar. Evet. Kurtarmadan sonra hastalarda, vatandaşlarımızda hiperpotasemi durumunun olacağını unutmamamız gerekiyor. Hiperpotasemi neye yol açıyor? Kardiyak ritim bozukluklarına yol açıyor. Ve bu durumun EKG ve laboratuvar testleriyle değerlendirilmesi gerekiyor. Hasta enkaz altından çıktıktan sonra hayatını kaybetmesi durumuna da biz kurtuluş ölümü diyoruz. 2014 Ocak ayı olması lazım. Muş otobüsü Kayseri-Sivas arasında kaza yapıyor. 23 civarında vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Saat 2.30 sularında olay mahalline intikal ettik ülke timi olarak. Sabah hava aydınlandıktan sonra saatini hatırlamıyorum. Vinçlerle otobüsü kaldırıp altındaki yaralı ve cenazeleri çıkarma süreci başlamıştı. Otobüsü kaldırdığımızda, çok soğuk bir iklimde, otobüsü kaldırdığımızda otobüsün altından bir çocuk yürüyerek dışarı çıktı. Vinçler kaldırırken güvenlik sağlanmadan biz henüz girememiştik otobüsün alt tarafına. Bir çocuk yürüyerek dışarı çıktı ve Ambulansta arrest olup sonrasında hayatını kaybetti. Bu enkaz durumunda da karşımıza çıkan kurtuluş ölümü dediğimiz tabloya işaret ediyor. Çünkü ağır bir baskı ne yapıyor? O bölgede dolaşımın baskılanmasını tampon görevi yaparak sağlayabiliyor. Yine bu toksik maddelerin kana karışımını engelliyor. Bu baskı kalktıktan sonra toksik maddelerin kana karışımı ve hipotansiyon gibi tablolar sonrasında kurtuluş ölümü dediğimiz tablolar karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. EKG'de ise potasyum yüksekliği dedik, ritim bozukluklarına sebep oluyor. T sivriliği gibi bildiğimiz gibi 3,5-5 miliekivalan litre şeklinde bir potasyum düzeyini bekliyoruz. 6'nın üzerine çıkmaya başladığında riskler başlarken 8'in üzerine çıktığında bu değerimiz ciddi EKG bozuklukları sonrasında da kardiyak arrestlere sebep olabiliyor. Burada genç EKG aşil meslektaşlarım var, Turan, Muhammed gibi. Onlarla ilgili bunun EKG'siyle bir sunum, daha sonra video hazırlayıp paylaşmayı istiyorum. T dalgasının R dalgasından daha yüksek olması bizim için EKG göstergesidir. Enkazın altında EKG'yi nerede bulacaksınız, ne yapacaksınız? Çok zor bir durum diye değerlendirebilirsiniz. Mini EKG'lerimiz var bizim arkadaşlar. UMKE timlerinde, çantalarımızda olan, onlarla EKG değerlendirmesi yapabilirsiniz. Sıvı hesaplamasını buradan yürütebilirsiniz. Yani bir kan tahlili yapma imkanımız, laboratuvar imkanımız olmadığı için mini EKG'miz burada bize bir yol gösterici olabilir potasyum düzeyi açısından. Çünkü potasyum düzeyinin yükselmesi T sivriliğiyle başlayan süreç daha sonra bradikardi, dal blokları, QRS genişlemesi ve kardiyak arreste giden bir süreç oluşturacaktır. Etkin ve <clears throat> verimli bir tedaviyle bu sürecin önüne geçmek durumundayız arkadaşlar. İdrar bulguları en önemli durum ki artık bir idrar sondası takmışsınız, idrar çıkışı var ve bunu takip edebiliyorsunuz diye düşündüğümüz bir tablo. Zor bir tablo. Burada idrarın miyoglobine bağlı olarak kirli kahverengi bir renk alması söz konusu olacak. Yine kan bulgularında ilk Sahra Hastanesi'ne ulaştığımızda böyle felaketlerde anemi, lökositoz, trombositopeni gibi tablolarda karşımıza çıkıyor, değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, Sağlık Bakanlığımızın yayınlamış olduğu bir algoritmamız var. Bizim modül eğitimlerinde de kullandığımız algoritmamız. Enkaz altında bir yaralı saptandı. Ne yapıyoruz? İşte AFAD koordinasyonunda yürütülüyor bu işler bildiğimiz gibi. Yaralı saptandıktan sonra, vatandaşımız saptandıktan sonra işin profesyonelleri, oradaki çalışmacılar enkaza güvenli bir şekilde girip bizim için bir alan açıyorlar. Bu açılan alandan ilk etapta biz vatandaşlarımıza, şahıslara ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştığımız an nedir? Onu direkt keşke hemen alıp çıkarsak ama bu çok mümkün olmuyor. Ulaştığımız anda yapacağımız ilk işlem Hemen bir güvenli damar yolu açıp sıvı replasmanı başlamak. Hatay'da defalarca denk geldik. İşte ulaşıyoruz, kazı yapılıyor, bir alan açılıyor. İşte girmek isteyen var mı sağlık? Öncesinde konuşuyoruz işte. Açınca bize bilgi verin, biz gireceğiz, müdahale edeceğiz falan. Ben diyorum, sen olmazsın. Diğerinde sen olma. Ya ben niye olmuyorum? İşte irisin. Orada kadın çalışma arkadaşlarımızın emeği çok büyük. Çünkü enkaz içerisine fizik kapasitelerinin avantajlarını kullanan enkaz içerisine girip damar yolu açarak ilk sıvı replasmanlarını başladılar. Bizim de yapmamız gereken hep bu oldu arkadaşlar. İlk sıvı replasmanını başlamak. Damar yolu bulmaya çalıştık. Damar yolu bulamadığımız zaman ne yapacağız? Dışarıda standlar da var. Doğru bir stand seçimi olmuş. İntraosöz yolla vatandaşımıza sıvı replasmanı başlamamız gerekiyor. Damar yolunu bulduğumuzda vereceğimiz ilk sıvı nedir? İzotoniktir arkadaşlar. Mümkünse böyle bir afete giderken ringerleri, izolatları falan bırakın. Yerine koyabildiğiniz kadar izotonik koyun. Hem de riski azaltmış olacaksınız. Yükünüzü de hafifletmiş olacaksınız. İzotonik başlayacağız. Başlama oranımız saatte 1 litre şeklinde olacak. Fakat süre uzadı. 2 saat oldu. 2 saate kadar saatte 1 litreden sıvı uygulamamıza devam ediyoruz. 2 saati aştıktan sonra sıvı miktarımız 0,5 mililitre, özür diliyorum, 500 mililitre saat düzeyine ayarlıyoruz ve uygulamamıza bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında eğer kurtarma işlemi süresince sıvı verilememişse günlük 3-6 litre sıvı SF uygulaması yapılıyor. Eğer kurtarma işleminde sıvı verilmişse arkadaşlar bu verilen miktarı düşüyoruz. İşte atıyorum 3 litre verildi. Maksimum 6 litreye kadar günlük dozumuzu hesaplayarak uygulamamızı gerçekleştirmek durumundayız. Burada yine idrar çıkışı takibi bizim için çok önemli. Şahısta anüri gelişmişse IV sıvı replasmanımızı 0,5 1 litre gün ve artı bir önceki gün kaybedilen sıvı miktarı şeklinde hesaplarken yine idrar çıkışını eğer yakından takip edebiliyorsak 6 litrenin üzerinde sıvı uygulaması yapabiliriz. Yakından takip edemiyorsak idrar çıkışı olan 30-50 mililitre burada bizim için kritik bir eşik olacaktır. İdrar çıkışını yakından takip edemiyorsak da 3-6 litre gün dozunda sıvı replasmanımızı sağlayacağız. Dedik ki izotonik uygulaması yapalım. Niye? İzotonik içerisinde potasyum bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden hiperpotaseminin riskleri de karşımızda olduğu için başlayacağımız sıvı izotonik. Az önceki hocam da bahsetti. İzotonin de demek klor seviyesini yükseltme gibi bir durumu söz konusu. Belli miktar izotonik uyguladıktan sonra tabi laboratuvar tetkiklerimizle de bunu destekleyebilirsek daha iyi olacaktır. Sıvı replasmanımızda %5 dekstroz kullanabiliriz. Dengeyi sağlamak için arkadaşlar.
Ama izolaytlar, ringer gibi serumlardan mutlaka ve mutlaka uzak duruyoruz. Bir kişiye zarar vermek istiyorsanız bunları takabilirsiniz. Hayat kurtarmak istiyorsanız bunlardan uzak durmak zorundasınız. Bu sıvılarımızı elimizde bulunan izotonik en kolay ulaşabileceğimiz, yan etki riski en az olan sıvımızı hastamıza günlük ne kadar uyguluyormuşuz? 3-6 litre oranında uyguluyoruz. İlk ulaştık, 1 litre saat olacak şekilde sıvı replasmanımızı başladık. 2 saate kadar devam ettik. 2 saatten sonra saatte 500 mililitreden devam ediyoruz. Peki başka şeylerimiz var mı? Evet. Enkazdan çıkardık, Sahra Hastanesi'ne götürdük. İşte Foley sondası falan takıldı. İşler biraz daha stabilize oldu. Uzmanlarımızın artık bilgileriyle daha güvenli bir ortamda vatandaşımız. Ne yapılabilir? İşte burada idrar çıkışına bağlı olarak diüretikler kullanılabilir. Hastanın prognozuna göre. Yine dopamin bizim şokta anlattığımız bir ilaçtır. Nedir? Tansiyonu yükseltmek için değil mi? Sıvı takviyesini yaptık ama tansiyon bir türlü yükselmedi. Dopamin aklımıza gelen ilk ilaçlardan birisidir. Ama dopamini 2 mikrogram kilogram bölü dakikanın altında verdiğimizde böbrek ve bağırsak damarlarında vazodilatasyona sebep olduğu için hipotansiyona sebep olur diye bir kritik noktamız var. Burada işte dopaminin o etkisinden faydalanabiliriz. Dopamin orada ne yapacaktır? Böbrek dolaşımını rahatlatabilecektir. Ağrı kesici olarak enkaz bölgesinde veya hastane bölgesinde yapabileceğimiz şeyler daha çok narkotik analjezikler tavsiye edilmektedir. Kılavuz bize bunu bildirmektedir arkadaşlar. Evet, sunumum bu kadar. Afetsiz.